Yapımına milattan sonra yetmiş ikinci yüzyılda başlayan dünyanın yedi harikasından biri olan Colosseum'un yapımı milattan sonra sekseninci yüzyılda tamamlanmış. Gladyatör filminden de hatırlayacağınız gibi burası imparatorun halkını eğlendirmek ve kendini eğlendirmek için yaptırdığı gladyatör savaşlarına, tiyatrolara, hayvan avcılığına sahne olmuş. Günümüzdeki haline baktığımızda geçirdiği depremlerden dolayı bir kısmı zarar görmüş olsa da burası hala güncel olarak kullanılıyor. Her sene Papa Paskalya Feneri'nin başlangıcını burada yaptırıyor. Biz Kolezyumun önündeki uzun kuyruğa takılmamak için biletimizi online olarak aldık. Şu an biletimizin saatinin gelmesini bekliyoruz. Birkaç dakika sonra içeri gireceğiz.
Resmi kayıtlara göre dördüncü yüzyılın sonunda Kolezyum'un kapasitesinin seksen beş bin olduğu hesaplanmış. İstanbul'da bulunan Atatürk Olimpiyat Stadyumu'nun kapasitesinin yetmiş altı bin olduğunu düşündüğümüzde burası hallice büyük. Biz burayı daha iyi anlamak için sesli rehberlerden aldık. Şimdi sesli rehberden duyduğum bilgiyi aktaracağım size. Ee, burada e, seksen farklı giriş varmış. Bu girişlerin sadece dört tanesi özel amaçlar için, özel kişiler için kullanılıyormuş. Ee, kalanları halkın girişi ve çıkışı için kullanılıyormuş. Batı girişinde gladyatörlerin giriş ve çıkış yaptığı kısım olduğu için oraya ölüm kapısı adıyla adlandırmışlar. Kolezyumun yapımında dev taşlar kullanılmış. Bu taşları da birbirine tutturmak için demir parçaları yapının içerisinde yer almış. Kolezyumun karanlık döneminde, yani kullanılmayan zamanlarında bu demir parçalar çıkartılıp eritilerek kilise gibi başka yapıların yapımında kullanılmış. Dolayısıyla bu eskiden metal parçaların olduğu yerler aslında duvarların üzerindeki delikler şeklinde hala gözüküyor.
Kolezyum'a geldiğinizde Kolezyum'un hemen yanındaki Roma Forumu, yani Roma'nın eski çarşısı ve Palation Tepesi, şu köşede gördüğünüz, yani şehrin kurulduğu ilk yeri de görebilirsiniz, ziyaret edebilirsiniz. Zaten Kolezyum bileti aldığınızda bu üç noktayı da kapsıyor olacak bu bilet eğer online alıyorsanız. Biz birazdan sanırsam ki yağmurun azizliğine uğrayacağız. Dolayısıyla çok oralara çıkıp size gösteremeyeceğiz ama çıkarsak sizinle paylaşacağız.
Yaklaşık bir saat önce size tam olarak şu köşeden seslenmiştik ve dedik ki yağmurun azizliğine uğramak üzereyiz. Gerçekten de bunu söylediğimiz gibi yağmur başladı. Roma'nın yağmuru biraz değişik. Birden başlıyor, çok hızlı yağıyor. O an eğer dışarıdaysan ve bir yere kaçamıyorsan sırılsıklam oluyorsun. E, ağaçların altı, arkların altı, artık Roma'nın değerli tarihi eserlerinin altında saklanarak bir saat boyunca buraya çıkmaya çalıştık. Ve şimdi de sizi bu muhteşem manzarayla baş başa bırakıyoruz.